Evet arkadaşlar, sin x eksi cos x eşittir 1 bölü 4 olan soruda kalmıştık. Sin küp x eksi cos küp x'in değerini soruyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Şimdi burada a küp eksi b küpün formülünü mutlaka bilmeniz lazım. A küp eksi b küpün formülünü bilmezseniz bu soruyu yapma şansınız yok. Onları ezberleyin küp formüllerini. A küp eksi b küp a eksi b çarpı, buraya da yer yok, buraya yazacağım. A kare artı AB artı b kare şeklinde yapılabilir. Şimdi sin x eksi cos x 1 bölü 4, a eksi b belli. Yani a yerine sin x, b yerine cos x geldi. O zaman 1 bölü 4 çarpı a kare artı b kare, yani sin kare artı cos kare. Sin kare artı cos karenin de 1 olduğunu belli. 1 artı sin x çarpı cos x diyeceğiz. Sin x çarpı cos x'i demin yaptığımız 5. sayfanın başında yaptığımız sin x eksi cos x hani 1 bölü 8'di, hatırlayın. Bunun karesini almıştık. Buradan sin x çarpı cos x'i bulmuştuk ya. Aynı mantıkla yapabilirsiniz. O yüzden bunun neyini alacağız? Sin x eksi cos x 1 bölü 4'ün karesini alacağız arkadaşlar. Buranın da karesi. Karesini aldığınız zaman sin kare x eksi 2 sin x cos x artı cos kare x. Yani 1 eksi 2 sin x cos x çıkıyor. Bu 1 bölü 16. Bu 1'i buraya attınız. Eksi 15 bölü 16. 2'ye eksi 2'ye böldünüz. 15 bölü 32 oldu. O zaman burası da 15 bölü 32. Yani 1 bölü 4 çarpı 47 bölü 32'den cevap 47 bölü 128 olmuş oluyor arkadaşlar. 5 sayfadaki örneklerde de yine kitabımızda bu örnekler mevcut. Kitaplarda da buna benzer daha doğrusu örnekler mevcut. Şimdi bu bir trigonometrik eşitlik. Şimdi özdeşlik daha doğrusu. Trigonometrik özdeşliklerde hocam ne yapacağız? Trigonometrik özdeşliklerde arkadaşlar, yani bir yerde tan var. Bu geçen sene de üniversite sınavında bir tane özdeşlik sorusu vardı. Trigonometriden 3 soru çıktı. Biri bir yarım çember içerisinde üçgenin durumunu sordu. Açı bilgisi. Bir tane daha kolay bir açı sorusu vardı. Bir tane de özdeşlik vardı. Şimdi özdeşlik sorularında şuna dikkat edeceksiniz. Tanjant demek sinüs bölü kosinüs demek. Kotanjant demek ise arkadaşlar kosinüs bölü sinüs demek. Bunlara dikkat edeceğiz. Tan gördüğünüz yere ne yazacaksınız? Sinüs bölü kosinüs, unutmayın. Kotanjant gördüğünüz yere de kosinüs bölü sinüs yazarsanız daha kolay olur. Şimdi bakın 1 artı sinüs bölü kosinüs yaptığınız zaman bununla bunu çarpıp bununla toplayacağız. Cos x artı sin x bölü cos x. Üstte de bölü sin x. Bölü cos x yukarı çarpı olarak çıkar. O zaman ne olur? Sin x çarpı cos x bölü cos x artı sin x artı cos x bölü sin x. Şimdi dikkat ederseniz paydaları eşitlemeniz lazım burada. Burada paydaları nasıl eşitlersiniz? Paydaları şurayı sin x ile, Şurayı da cos x artı sin x ile çarparak. Şimdi burayı sin x ile çarparsanız sin kare x cos x olur. Burayı da cos kare sin kare x çarpı cos x olur. Özür dilerim. Burası da cos kare x artı sin x cos x olur. Ya burada çok ilerleme kaydedebilir miyiz? Bir bakalım. Yine devam edelim. Sin kare x çarpı cos x artı cos kare x sin x cos x bölü paydayı hiçbir zaman çarparak yazmayın. Sin x çarpı cos x artı sin x diye yazın. Şimdi burada ortak çarpan parantezini alabileceğiniz bir ifade var mı? Bakalım. Sin x cos x parantezini alsanız şurayı. Burada sin x kalır. Burada bir sin x artı 1 olur. Devam edemez. Cos x parantezini alsanız burayı. Cos x parantezinde cos x artı sin x geliyor. Evet. Buradan cos x parantezinde cos x parantezini al. Cos x cos x sin kare x artı cos x artı sin x geliyor. Ama cos x parantezinde bir şey elde edemeyiz burada. Bunu bu şekilde bırakabilirsiniz. Daha sadeleşme varsa sin kare artı cos kare yapabilirsiniz. Şimdi şunu unutmayalım. Sekant x 1 bölü kosinüs. Kosekant x de 1 bölü sinüs olmuş oluyor. Bunları unutmayalım. Ne demiş soruda? Kosekanttan sekantı çıkarıp tanla kotu toplayıp kosla topla demiş. Hep mantığımız aynı arkadaşlar. Kosekant yerine hemen 1 bölü ne yazacaksınız? Sinüs. Sekant yerine de 1 bölü kosinüs yazacaksınız. Burayı kosla, burayı da sinle çarpacaksınız. Tamam mı? Yani hep eski özellikler, eski kuralların uygulanması. Yukarısı cos x eksi sin x olacak. Aşağısı sin x çarpı cos x olacak. Tanla kotu toplayacağız. Tan sin bölü cos. Kot da cos bölü sin. Bak sin bölü cos. Bu da cos bölü sin ya. Paydayı eşitleyip topladığınız zaman burayı sinle burayı da cos'la çarptığınız zaman sin kare artı cos kare yani 1 bölü sin x cos x olacak. Sin x cos x'ler birbirlerini götürecek. O zaman ne kalacak? Cos x eksi sin x kalacak. Bir de bunu cos x ile toplayacağız. 2 cos x eksi sin x olarak kalacak arkadaşlar. İşte böyle üniversite sınavında bu tarz bir tane soru vardı geçen sene. Yani kosekant gördüğünüz yere unutmayın 1 bölü sinüs. Sekant gördüğünüz yere 1 bölü kosinüs. Tanjant gördüğünüz yere sin bölü kos. Kotanjant gördüğünüz yere kos bölü sin yazmayı ne yapmıyoruz arkadaşlar? Unutmuyoruz. Bunları yazdıktan sonra hep genellikle şu var, payda eşitleme. Payda eşitliyorsunuz, topluyorsunuz, ortak çarpan parantezini alıyorsunuz. Sin kare artı kos kare yerine 1 yazıyorsunuz. Tan çarpı kot olursa da yine 1 yazacağız. Şimdi gelelim, bir tane Öklit sorusu var burada. Dikkat ederseniz iki tane dik üçgen var. Biri 8, 10. Evet görüyorum. Biri tanjant alfa sinüs alfayı soruyor. Şimdi 8, 10 ise şuraya ne kalıyor? 6. 6, 8, 10. Öklit teoremine göre 6'nın karesi 8 çarpı x değil mi? Şuraya x diyelim. 6'nın karesi 8x. O zaman x buradan 9 bölü 2, 36 bölü 8'den.
Tanjant alfa, tanjant karşı bölü komşu olduğu için tanjant alfa 6 bölü 9 bölü 2, yani cevap 12 bölü 9 olacak. Tanjant alfa. Sinüs alfayı hocam nasıl bulacağız? Sinüs alfayı bulurken bakın arkadaşım dikkat edin. Alfa illa şu küçük mavi taradığım üçgende değil, büyük üçgen dedik üçgen. Alfayı oradan da bulabilirsiniz. Karşı. Karşı büyük üçgende ne? 10. Hipotenüs 9 bölü 2 artı 8. 8 kere 2 16, 9, 25 bölü 2. Yaptığınız zaman buradan 20 bölü 25'te sinüs alfa çıkıyor. Bu kadar kolay. Tamam mı? Yani illa küçük üçgende sin alfayı bulup burayı hipotenüs bulmanıza gerek yok. Ne yapabiliriz? Büyük üçgen dedik üçgen olduğu için 90 alfa. Alfanın karşısında 10 var. Burada 25 bölü 2 var arkadaşlar. Geldik buraya. Bura 6, bura 10, bura 12, 12. İkizkenar bir üçgen arkadaşlar. Şimdi ikizkenar bu üçgende yapacağınız nokta ne? Yapacağınız işlem ne? Yapacağınız işlem şu. Şimdi şuradan bir ne çekiyoruz? Dikme çekiyoruz. Neden hocam dikme? İkizkenar üçgende çekilen dikme tabanı neye böler? 2'ye böler. 16 ise 8, 8 böleceği için buraya 6 ise buraya 2, buraya 8 kaldı. Şimdi 8, 12 ise şurayı bulabiliriz. 12'nin karesinden 8'in karesini çıkaralım. Yüksekliğin karesi, h'ın karesi diyelim. 144'ten 64 çıkınca ne kalacak? 80. H buradan kök 80. Yani 4 kök 5 olacak arkadaşlar. Şimdi tanjant alfa kolay oldu. Karşı bölü komşu 4 kök 5 bölü 2'den 2 kök 5 olacak. Yani ikizkenar üçgeni gördüğünüz zaman ne yapın arkadaşlar? Dikindirip tabanı 2'ye bölün. Ondan sonra verilenlerle o yüksekliği bulduğunuz zaman tanjant alfayı bulabilirsiniz. Şimdi trigonometride şu. Verilen açı bir üçgende, bir dörtgende, bir çemberde olabilir. Verilen açının mutlaka dik üçgenin içinde olması lazım. Eğer verilen açı bir dik üçgenin içinde değilse sen böyle çizgilerle, yardımcı çizgiler kullanılarak o açıyı dik üçgenin içerisine getireceğiz arkadaşlar. Şimdi <laughs> devam edelim. 7. sayfadan arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi burada güzel bir soru var yine. Bir karede DC 5 EB'ye eşit. Şimdi burada ben hep sayı veriyorum. Siz de sayı verin. X, K demenize gerek yok. EB'ye 1 diyelim. DC o zaman 5. O zaman buraya ne kaldı? 4. Bura 5. Bura 5. Sinüs teta çarpı tanjant teta nedir? Şimdi bakın şu kuralı unutmayın. Bu geometrik şekillerde çok işe yarayan bir kural. Birbirlerini 90 dereceyi tamamlayan açıların sinüsleriyle kosinüsleri, tanjantlarıyla da neyleri eşittir arkadaşlar? Kotanjantları. Yani bak teta'nın olduğu yer dikkat ederseniz A, D, E, B yamuğu. Yamuğun içerisinde olmaz. Yamuğun içerisinde ben bu soruyu yapamam. Ne yapacağım? Şu teta'nın komşusu olan şu açıya x diyeyim.
O zaman teta ile x'in toplamı 90 derece değil mi? O zaman sin teta aslında kosinüs x'e eşit. Çünkü teta ile x'in toplamı kaç derece? 90 sa birbirlerini 90 dereceye tamamlayanlarda sinüs ile kosinüs eşit. O zaman tan teta da aynı mantık.